Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'in eşi ve iş insanı Murat Özdemir hakkında son dakika gelişmesi yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Selahattin Yılmaz suç örgütü soruşturması kapsamında Özdemir gözaltına alındı. Lüks yaşamıyla sık sık gündeme gelen iş insanı Acarkent'teki villasında polis ekipleri tarafından yapılan operasyonla yakalandı. Özdemir emniyetteki işlemleri tamamlandıktan sonra bugün adliyeye sevk edildiği öğrenildi. Savcılık sorgusunun ardından ise herhangi bir tutuklama ya da adli kontrol uygulanmaksızın serbest bırakıldı. Bu gelişme hem magazin hem de hukuk dünyasında büyük ses getirdi. İstanbul merkezli yürütülen soruşturmada organize suç örgütü lideri olduğu öne sürülen Selahattin Yılmaz ve bağlantılı kişilere yönelik operasyonlar uzun süredir devam ediyordu. Daha önce çok sayıda gözaltı ve tutuklama işleminin yapıldığı bu dosyada iş insanı Murat Özdemir'in de isminin geçtiği ortaya çıktı. Soruşturma kapsamında ortaya atılan iddialar, Özdemir'in suç örgütü liderinden aldığı talimatlarla bazı organize sanayi bölgelerinde baskı kurduğu yönünde oldu. Bu yöntemle çıkar sağladığı öne sürülen Özdemir, gözaltı sonrası emniyete ifade verdi. Ancak iddialarına rağmen serbest kalması dikkat çekti. Savcılık sorgusunun ardından serbest bırakılan Murat Özdemir'in hukuki sürecinin nasıl ilerleyeceği merak konusu oldu. Özdemir hakkında ilerleyen günlerde yeni bir soruşturma adımı atılıp atılmayacağı belirsizliğini koruyor. Hukukçular savcılığın dosya üzerinde incelemelerinin sürdüğünü, ileride farklı gelişmeler yaşanabileceğini ifade ediyor. Bu gelişme ünlü sanatçı Ebru Gündeş'in de zor bir sürecin içine sürükledi. Daha önce özel hayatıyla gündemden düşmeyen Gündeş'in eski eşi Rıza Zarrab, iki bin on altı yılında A B D'de banka dolandırıcılığı ve kara para aklama suçlarıyla tutuklanmış, daha sonra da itirafçı olmuştu. Şimdi ise yeni eşi Murat Özdemir'in suç örgütü soruşturmasında adının geçmesi sanatçının adını yeniden tartışmaların odağına taşıdı. Ebru Gündeş bugüne kadar kariyerinde yaşadığı zorlukları sahne başlarında gölgelemeyi bırakmış ve başarmış olsa da ancak özel hayatında yaşadığı bu sarsıcı gelişmeler kamuoyunun ilgisini çekmeye devam ediyor. Magazin, adalet gündeminin kesiştiği nokta. Türkiye'de son yıllarda sıkça görülen organize suç örgütü operasyonları bu kez sanat dünyasına kadar uzandı. Murat Özdemir'in gözaltına alınması sadece bir iş insanının değil, aynı zamanda ünlü bir sanatçının da hayatına doğrudan etki etti. Bu durum magazin ve adalet gündeminin kesiştiği bir olay olarak tarihe geçti.